Merhabalar arkadaşlar. Elfin Ütopya Devleti'ne yeniden hoş geldiniz. Şimdi işin en zevkli, en şokomelli kısmına geldik. Daha önceki videolarım biraz daha UKAP, teşkilatlanma, teknik bilgiler, yarış vesaire vesaire üzerine kuruluydu. Olması gereken ama çok da zevkli olmayan konulardı. Ama benim için en keyifli, en zevkli, en güzel kısımlar şimdi geliyor. O da işin devlet yönetme kısmı. Burada bakanlıkları anlatacağım. Şimdi şu anki hali hazırda Ütopya Devleti'nde var olan bakanlıklar mevcut iktidarın yaptığı çalışma neticesinde ortaya çıkmış. Ben iktidara geldiğim zaman bakanlıkları nasıl ayıracağım? Nasıl, hangi bakanlıklarla çalışıyor olacağız? Kaç tane bakanlık olacak? Bunları anlatmak istiyorum bu videoda. Şimdi birinci bakanlığım Fizibilite ve Verimlilik Bakanlığı arkadaşlar. Bu bakanlık benim için çok kıymetli. Burada pek çok istatistiki bilgi de olacak aynı zamanda. Benim önüme ışık tutacak olan, hangi icraatları yapacağım, hangilerini yapmayacağım, bütün bunları bu bakanlığın verileri ve çalışması karşılığında, neticesinde ortaya çıkacak ve ona göre hareket edeceğim. Dolayısıyla benim için Fizibilite ve Verimlilik Bakanlığı çok çok önemli. Şimdi neden fizibilite ve verimlilik biliyor musunuz? Hani iktidarın çok fazla söylediği mega projeler, mega projeler, barajlar, yollar, havaalanları, şunlar bunlar falan, şehir hastaneleri gibi şeyleri duyuyoruz ya. Çok önemli, çok gerekli, devasa büyük projelere imza atıyoruz. Öteki tarafta muhalefet neyle eleştiriyor? Sen mega proje adı altında, büyük ve devasa projeler adı altında devasa büyük hırsızlıklar ve yolsuzluklar yapıyorsun kardeşim. Dolayısıyla sen keşke bunu yapmasan da daha feasible, daha mantıklı işler yapsan da daha küçük projeler yapsan. Hani yeter ki çalmasan, hırsızlık yapmasan işin ucunda gibi bir açıklaması var. O yüzden ve aynı zamanda muhalefetin nesi var? İşte ne bileyim restoran kurdum da işte 20 liraya, 30 liraya, 40 liraya, 50 liraya yemek verdim vatandaşa da bak işte ne kadar büyük iş yaptım ben de. Hani küçük iş yaptım ama vatandaşın ihtiyacı olan bir şey yaptım. Çünkü o kadar büyük yoksulluk, enflasyon falan var ki ucuza yemek yemek ülkemin insanı için önemli bir gündem haline geldi. Dolayısıyla bak ben de bunu karşılıyorum. Bak ben de burada böyle bir iş yapıyorum falan diyor. Fakat son günlerdeki gelişmelerde de bakıyorsun işte o restoranların, ucuza yemek veren restoranların işte kimlere kiraya verildiği, kira ücretlerinin çok yüksek olduğu, yani oradan bir takım partililerin beslendiği gibi neticeler ortaya çıktı. Yani kısacası iktidarla muhalefetiyle Ütopya Devleti'nde bugün ya şu projeyi de iyi ki yapmışlar, ne kadar da güzel yapmışlar dediğimiz bir şey yok. Yani bir şey yapılıyorsa, atıyorum bir birimlik fayda alıyorsa vatandaş, 49 birimlik de birileri avantasını alıyor arka planda siyasilerin. Dolayısıyla işte feasible olmak çok önemli. Neden fizibilite ve verimlilik? Neyi yaptım? Ne kadar parayla yaptım? Kaç parayla? O parayla ben aslında neler yapabilirdim? Yani arka planda böyle saçma sapan işler yapmamak adına, hani malı hamuduyla götürmesini engellemek adına siyasilerin ben böyle bir bakanlık kuruyorum arkadaşlar. Fizibilite ve verimlilik. Yani vatandaşa hesap vereceğiz, şeffaf olacağız. Ben bu projeyi yapıyorum, bunu şu kadar parayla yapıyorum. Bu parayla yapılabilecek ve bu bütçeyle yapılabilecek en gerekli, en doğru projeyi yapıyorumu Bu bakanlığın çalışmalarıyla ortaya koyacağım ben. Dolayısıyla benim için çok önemli, çok gerekli. Diğer bakanlık tabii ki Adalet Bakanlığı. Bir diğer bakanlık, 3. Bakanlık İçişleri Bakanlığı, 4. Bakanlığım Dışişleri Bakanlığı, 5. Bakanlığım Sağlık Bakanlığı arkadaşlar. 6. Bakanlığım Ekonomi ve Ticaret Bakanlığı, 7. Bakanlığım Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, 8. Bakanlığım ise Ülke Planlama Bakanlığı. Şimdi bu bakanlık da benim için çok kıymetli. Hatta beni hakikaten çok heyecanlandıran bir bakanlık. Belki de en kıymetli bakanlık bu diyebilirim arkadaşlar. Ülke Planlama Bakanlığı'nın içerisinde ben neyi koyuyorum biliyor musunuz? Benim için ne ifade ediyor? Neden böyle bir bakanlık koydum? Ben yaşadığımız evleri ve bu şehirlerin düzenini hiç sevmiyorum. Köy, ilçe, belde, il hiç fark etmez. Metropol, en büyük şehirden en küçük, en ücra yerdeki ilimize kadar. Bütün yapıların yeni baştan yapılması gerektiğini, şehirlerin yeni baştan kurulması gerektiğini düşünüyorum. İşte bunu bu bakanlıkla yapacağız. Ülke Planlama Bakanlığı. Ülkeyi tek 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 adım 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 metrekare metrekare planlayacağız. Çok daha güzel, çok daha harikulade evlerde yaşayacağız. Çok, çok daha geniş evlerde yaşayacağız. Daha güzel, daha estetik, daha fonksiyonel, daha akıllı evlerde yaşayacağız. Bahçelerimiz olacak, hayvanlarımız için yeterince güzel alanlarımız olacak ve şehir hayatını daha güzelleştireceğiz. O trafik sorununu çözeceğiz. Gerçek manada şehirleşmek. Mesela işte Barcelona'nın ya da bir takım Avrupa ülkelerinin ve Amerika'daki şehirlerin ne kadar güzel şehirleştiğini görüyoruz, değil mi? Ne kadar muazzam, yani o kadar güzel yapılar, o kadar güzel, harika, efsane bir şehirleşme görüyoruz ki oralarda. Bir de kendi ülkeme bakıyorum. Hakikaten içler acısı. İşte bunu burada aşacağız. Bu bakanlıkla aşacağız bunu. Ülke Planlama Bakanlığı benim için çok önemli. Bir diğer bakanlığım 9. Bakanlığım Sanayi Bakanlığı arkadaşlar. Bilim ve Teknoloji Bakanlığı 10. Bakanlığım. 11. Bakanlık Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı. Bu bakanlık benim için çok önemli. Tarım ve hayvancılık benim için çok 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 kıymetli. Çok güzel işler yapacağız tarım ve hayvancılıkta. 12 Orman Bakanlığı. Arkadaşlar tarım ve hayvancılıkla ormanı ayırdım. İkisi birbirinden farklı şeyler. Aynı bakanlık adı altında olması çok saçma. Çok büyük saçmalık yani. Ve o yüzden Orman Bakanlığı'na ayırdım. 13. Milli Eğitim Bakanlığı, 14. Bakanlığım Turizm Bakanlığı, 15. Bakanlığım Kültür Bakanlığı. Şimdi şöyle, yine 14 ile 15 ayırdım yani turizmle kültürü ayırdım. Çünkü Kültür Bakanlığı yine benim için çok önemli bir bakanlık. Çok büyük işler, devasa işler yapacağız. Devletin desteğiyle çok güzel işler, harikulade işler imza atacağız. Ve bunların hepsini Kültür Bakanlığı etkisiyle yapacağız. 16. Bakanlık Hazine Bakanlığı, 17 Maliye Bakanlığı. Yani Hazine ile Maliye'yi de aynı yere toplamak nasıl bir garabettir onu da bilmiyorum. Tabii ki ayırdım ben burada bunu. 18. Bakanlık Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, 19. Bakanlık Sosyal Güvenlik Bakanlığı, 20. Bakanlık Sosyal Hizmetler Bakanlığı, 21 Milli Savunma Bakanlığı. Arkadaşlar Kadın Bakanlığı ya da Aile Bakanlığı gibi saçma bir bakanlık yok artık. Onu da kaldırdık. Ve huzura erdim ben şahsen bir kadın olarak. 21 tane bakanlığım var arkadaşlar. Şimdi bu bakanlıkları Kurduk ve burada nasıl ilerleyeceğiz? Nasıl bir yol haritası ve ilerleyeceğiz? Hemen öndeki dosyaların sayfalarını çeviriyorum. İşte sistemi anlatıyorum size. Her bakanlıkta kurullarımız var arkadaşlar. Bir adet ana kurulum var. Bu böyle büyük bir resim olarak bunu çizelim. Tam bir tane büyük bir ana kurulum var benim. Bu ana kurulun içerisinde iki adet kurulum daha var. Burası yürütme kurulu, burası ise yönetim kurulu. Yürütme ile yönetim neyi ifade ediyor? Öncelikle komisyonlardan, bu kurullarla ilgili küçük bir bilgi daha vereceğim. Ondan sonra oraya geçeceğim. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diyoruz. Pek çok partinin uzlaşması, bir araya gelmesi, ittifak kurması neticesinde seçimlere giriliyor. İşte altılı masada falan da gördük biliyorsunuz. O bakanlık sana, bu bakanlık sana, şu bakanlık sana gibi böyle dağıtıldı bol kepçeden. Bunların da çok sağlıksız bir şey olduğunu hep beraber yaşadık, gördük. Burada ben ne istiyorum biliyor musunuz? Dedim ya size, ideolojik körlüklerin şeyi yok bende. Etkisi yok, tortusu yok bende. Ben gayet net bakıyorum. Fayda ve menfaat olarak bakıyorum. Bütünün hayrına, toplumun hayrına, Türk milletinin hayrına olabilecek her işe yapabilirim. Her işe imza atarım, her işe varım. Dolayısıyla Türk milletinin hayrına herhangi bir projeyle gelen insan da bana hangi ideolojiden gelmiş, hangi partiden gelmiş zerre umurumda değil. Dolayısıyla şu bakanlık sana, bu bakanlık sana şeklinde değil de bakanlıkların içerisinde kuracak olduğum kurullara her partiden gelen insanların katkılarıyla bu işi götürmeyi planlıyorum. Yani neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Ben bakanlığın içerisinde bu ana kurulu kurdum değil mi? Az önce bahsetmiş olduğum bu kocaman dikdörtgenin içerisinde atıyorum 500 tane isim var. 500 tane isim koydum ben bu bakanlığın içerisine. Bakanlıklardan da hemen örnek verelim. Örneğin Dışişleri diyecektim ama Dışişleri demeyelim. Fizibilite ve Verimlilik Bakanlığı diyelim hadi. Fizibilite ve Verimlilik Bakanlığımın ana kurulu burası. Ben bunun içerisine tam 500 tane isim koydum. Nasıl koydum ben bunları? A partisinden, B partisinden, C partisinden, kendi partimden, sıradan insanlardan, akademisyenlerden, yurt dışına gitmiş şu an hali hazırda oralarda görev yapan insanlardan vesaire vesaire. Yani o alanla ilgili ama fizibilite ve verimlilik konusuyla ilgili bana fayda sağlayabilecek, yani onunla ilgili eğitim almış, onunla ilgili uzmanlık alanı alan ya da onunla ilgili eğitim almamış uzmanlık alanı değil ama hobisidir, bir şekilde ilgilenmiştir. Bana o orada bir katkısı olacaktır mutlaka. Oraya ben 500 tane ismi koydum. Dediğim gibi hiçbirisi da tamamı benim partimden demiyorum. Öyle bir şey koymuyorum yani öyle bir zorunluluk koymuyorum. A partisi, B partisi, C partisi, bütün partilerden insanlar var orada. Ve ben Ütopya Devleti'nin lideri ve UKAP'ın lideri olarak, elf olarak bakanı buralardan seçiyorum. Bu ana komisyonlardan, ana kurullardan seçiyorum. Buradaki 500 tane ismin içerisinden bir adet en yetkin, en bu işi, bu vazifeyi layıkıyla yerine getirebilecek, en liyakatli olduğuna inandığım ismi bakan olarak koydum. Buraya kadar hemfikiriz değil mi? Burada bir sıkıntı yok. Anladık buraya kadar.
Benim koymuş olduğum o isim, o bakan, işte az önce bahsetmiş olduğum ana kurulun içerisinde bir yürütme kurulu, bir yönetim kurulu var dedik ya. 500 tane isimden bir tanesini yürütme kuruluna aktarmış oldum. Bakanımı artık yürütme kuruluna koydum. Kaldı 499 kişi. 499 kişinin içerisinden bakan belli başlı isimleri, ekip arkadaşlarını seçip yürütme kuruluna alıyor. Yani kimlerle yönetecek o bakanlığı, kimlerle neler yapacaksa arkadaşlarını, yardımcılarını yönetim kurulunun içerisinden alıyor ve yürütme kuruluna koyuyor. Fakat bunu tabii ki benim onayımla yapabiliyor. Yani evet, bakan kendi bakanlığını yönetirken kimlerle yöneteceğine kendisi karar verecek. Çünkü o işin başında olan kişi o kendi ekip arkadaşlarını seçecek. Bu onun en doğal hakkı. Fakat bütün işin başında olan ben de orada var olmasına izin vermedim, onay vermedim hiç kimseye de yürütme kuruluna almıyorum. Yani Cumhurbaşkanı ve bakanın onayıyla oradan insanlar yürütme kuruluna gelecekler, yönetim kuruluna. Hem bakan hem Cumhurbaşkanı hemfikirse evet buradaki isimlerini atıyorum 30 tane isim. 30 ismin yürütme kuruluna geçmesi konusunda hemfikir değil mi? Bu bakanlığı 30 tane kişiyle yönetebilirsin dedim ben Cumhurbaşkanı olarak. Bakan da dedi ki ben bu 30 kişiyle beraber bu işi yapabilirim ancak ben bu insanların buraya gelmesi lazım. Tamam, okey. 500 tane kişiden çık kardeşim 30'u. Ne yaptı? 470. Bir tane de bakan çıkmıştı 469. Ne yaptık? 31 tane kişim ana kurulun içerisinde yürütme kuruluna gitmişken 469 tane kişim de yönetim kurulunda kaldı. Yani bir nevi yönetim kurulu meclis gibi düşünün arkadaşlar. Oradaki insanların ne düşündüğü, fikirleri, araştırmaları, çalışmaları, sorgulamaları bizim için önemli, evet. İşin yürütme kısmını, yani icraat kısmını yürütme kurulu yapacak bakanla beraber ama buradaki arkadaşlarımız da hiçbir anlam ifade etmiyor değil yani. Onların da ne düşündüğü önemli, onların da çalışmaları önemli. Hatta şöyle bir şey planlıyorum. Tıpkı meclis gibi bu arkadaşlar da ne bileyim işte gündeme taşıyabilir. Mesela Bakanlar Yürütme Kurulu'na şu sorunu çözmemiz lazım diyebilir. Şöyle şöyle çalışmalarımız var deyip projelerini teslim edebilir. Sunumlar yapabilir vesaire ya da yürütme kurulunun herhangi bir çok kıymetli karar vermesi gereken bir durum varken yönetim kurulundan, yani meclis hükmündeki o yönetim kurulundan onay alması zorunluluğu getirebiliriz. Atıyorum şu kadar kişi bu işe onay verirse geçiyor meclisten ve meclisten geçtiği için bu iş yapılabiliyor bu bakanlıkta gibi. Anlatabiliyor muyum? Olabildiğince demokrasiyi işler hale getireceğiz. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kalacak ve devam edecek dediysek bu demek değil ki dediğim gibi hani diktatörlük kuralım ya da ne bileyim işte demokrasiyi askıya alalım. Hayır, bu iş sistemin içerisinde pekala demokrasiyi çalıştırabiliriz. Önemli olan niyet, önemli olan baştaki insanın ne yapmak istediği. Yani kendi saltanatını kurmak istiyorsa bir insan, evet bu sistem dünyanın en berbat sistemi ama demokrasiyi de çalıştırabilirsin. İyi niyetli bir şekilde çalışıyorsan, bu işin içerisinde en başına gelirsen. Bu sebeple az önce bahsetmiş olduğum bu ana kurulun içerisinden hem yürütme hem yönetim kurulu çıktı. Yani hem işin icraat kısmını yapanlar hem de onu denetleyen meclisimiz var. Bütün bakanlıklar için bu sistemi kurduk. Bir de bunun dışında, ana kurulun dışında aşağıda alt kurullar var arkadaşlar. Alt kurullar oluşturduk.
Yine bu alt kurullarda da her görüşten, her partiden, her düşünceden insanlar, her yaştan, her cinsiyetten, her türlü insan var. Yine sadece yetkinlik ve iş becerisi baz alarak bu kurulları da koymuş oluyoruz. Onların da bir takım vasıfları, bir takım görevleri olacak tabii ki bu çalışmalarda. Diye kısaca ben özetleyebilirim. Şimdilik bakanların nasıl işleyeceğini ve kaç tane bakanın olduğunu açıkladım. Bu videonun da bu kadar yeterli olmasını yeterli buluyorum yani. Bundan sonraki videoda görüşürüz.